Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz derste Kurtuluş Savaşı'nın kongreler kısmını bitirdik. Şimdi Kurtuluş Savaşı cephelere bakacağız. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi diyeceğiz. Biliyoruz ki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri vardı ki önemli olan 7. ve 24. maddeydi. Özellikle 7. maddeye dayanarak İtilaf devletleri sürekli ülkemizi işgal etme yönünde hareket etmekteydi. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ordumuz dağıtılmış, halkın elindeki silahlar toplanmıştı. Bakın Mondros'un böyle bir maddesi de vardı. Silahlar bırakılacak, ordular terhis edilecek denecek. Hatta biz biliyoruz ki Kazım Karabekir bu emre uymayacaktır, ordularını dağıtmayacaktır. Yine Mustafa Kemal de bu emre uyulmaması yönünde mücadele etmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgaller karşısında Osmanlı hükümetinin sessiz kalmasının vatansever sabrıyla ve halkı harekete geçirmiştir. Türk halkı bu çaresizlik içinde kendi bölgesel güçlerini, bölgelerini korumaya çalışmıştır. Şimdi dedik ki düzenli ordu kurulmadan önce bizim bir Kuvayi Milliyemiz vardı. Bunlar bölgesel kurtuluşu hedeflemekteydi. Ve baktığımızda dağınık birlikler olmasına rağmen gerçekten bölgeyi korumada önemli başarılar sergilemişlerdir. Kuvayi Milliye bu açıdan önemlidir. Ki burada da zaten Kuvayi Milliye'nin başarısından bahsetmektedir aslında. Ne dedik? Kurtuluş Savaşı cephelerine bakacağız. Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi diyeceğiz. Şunu unutmayalım. Doğu cephesi denildiği zaman her zaman aklımıza Ermeniler gelsin. Doğu cephesi ile ilgili bir soru geldiğinde eğer sürekli Ermenilere karşı yapılan bir şey olarak düşünürsek soruları kolaylıkla çözebiliriz. Güney cephesi denildiği zaman yine Ermeniler ve Fransızlar aklımıza gelecek. Yani biz Doğu cephesinde Ermenileri yeneceğiz, Doğu cephesi kapatılacak, artık Ermenilerle mücadele etmiyoruz gibi bir şey söz konusu olmayacak. Biz Ermenilerle Güney cephesinde de mücadele edeceğiz. Kimle birlikte? Fransızlarla birlikte. Batı cephesi denildiği zaman aklımıza da Yunanlılar gelsin, Rumlar gelsin. Bir sorumuz var. Milli mücadele sırasında aşağıdaki devletlerden hangisiyle savaşıldığı söylenemez? Ki genellikle bu tarz sorular gelir. Güzel bir sorudur. Ne dedik? Bizler Yunanistan'la mücadele ettik. Çünkü ben Batı cephesi denildiği zaman aklıma kimi getireceğim? Yunanlıları, Rumları getireceğim. Kimlerle savaştık? Ermenistan'la. Nerede? Doğuda. Nerede? Güneyde. Yine Fransızlarla mücadele ettik. Nerede? Güney cephesinde mücadele ettik. Ama bizim Ruslarla bir mücadelemiz yoktur.
Dünya Savaşı'nda Ruslar Kafkaslardan çekilince bölgede bir Ermeni devleti kurulmuştur. Mondros hükümlerine göre de Türk ordusu Kuzeybatı İran ve Kafkasya'yı boşaltmıştır dedik. Şimdi biz şunu hatırlayalım önce. Dünya Savaşı gerçekleşirken bizler Kafkasya'da özellikle Rusya'nın etkin olduğunu görüyorduk. Ancak Rusya'nın kendi içerisindeki karışıklıktan dolayı, Çarlık Rusya ve Bolşevikler arasındaki mücadeleden dolayı Rusya Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilmek zorunda kaldı. Ancak biz şunu da biliyoruz ki Ruslar devamlı surette Ermenilerin desteğini almaktaydı. Dünya Savaşı'ndan çekilince de bu durum gerçekleşiyor. Bunu unutmayalım. Ermeniler İtilaf devletlerinden cesaret alarak doğu sınırlarımıza saldırıyor, Müslüman halka aşırı zulüm, haksızlık ve katliamlar yapıyordur. Yine ne demiştik? Kafkas cephesini işlerken de söylemiştik. Özellikle Ermenilerin Van çevresinde yapmış olduğu katliamlar, huzursuz ortam yaratmalarından dolayı devlet bir karar alacak ve bu kararla, ki biz buna 1915 Tehcir Kanunu diyoruz, bu kararla sorun çıkaran Ermeniler yurdumuzdan gönderilecek. Bakın, sorun çıkaran Ermeniler. Diğerleri yurdumuzda kalabilirler. Daha sonra mecburi surette sorun çıkarmadan giden Ermeniler de daha sonra yurtlarına geri dönme imkanı bulacaklar. Bunun üzerine TBMM Ermenilere karşı askeri harekata geçmiştir. Ve 1915 Tehcir Kanunu'nu unutmayalım lütfen. Yine bir sorumuz var. Nutuk'ta anlatılanlar aşağıdakilerden hangisinin gerekçesidir? Mustafa Kemal milli mücadele sırasında yaşananlardan bir kesiti Nutuk'ta şu şekilde belirtmiştir. Mondros Ateşkesi'nden beri Ermeniler Ermenistan içinde ve sınırdaki Türkleri toplu olarak katlediyorlardı. 1920 yılının sonbaharında bu zulümler dayanılmaz bir hal alınca Ermenistan seferine karar verdik diyor. Yani burada neyden bahsediyor? Doğu cephesinden bahsediyor. Çünkü biz Doğu'da Ermenilerle mücadele ettik ve Doğu'da Türklere karşı Ermeniler tarafından katliamlar gerçekleşmektedir. Öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerden verdiği cevaplardan hangisi yanlış olur diye bir sorumuz var. TBMM'nin Doğu cephesinde Ermenilerle savaşmasının nedenleri, biz Doğu cephesini hatırlayalım. Ermenilerle olan mücadelemizi aklımıza getirelim ve sorulara o şekilde bakalım. A seçeneği diyor ki daha önce kaybedilen bazı toprakların geri alınmak istenmesi. Evet, bu hedefle de zaten Doğu cephesini açacağız. Doğu cephesinde mücadele edeceğiz. B seçeneği Ermenilerin Türk topraklarına saldırması. Tabii ki de bu seçenek doğrudur. Savaşı geniş alanlara yaymak istemesi. D seçeneği doğu sınırlarının güvenliğini sağlanmak istemesi. Bakın A, B ve D seçenekleri doğruyken savaşı geniş alana yayma gibi bir hedef söz konusu değildir.
TBMM Haziran 1920'de Doğu Cephesini kurmuş, Kazım Karabekir'i komutanlığına atamıştır. Biliyoruz ki Doğu Cephesi denildiği zaman komutan olarak Kazım Karabekir akla gelir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddesi olan silahlar bırakılacak, ordular terhis edilecek maddesine Kazım Karabekir uymamıştır. Bunu da unutmayalım. Yine güzel bir soru, bu tarz sorular gelmektedir. Kurtuluş Savaşı'nda yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen işaretli alanlardan hangisiyle savaşılmıştır diye soru gelir. Güzel bir sorudur. Ben ne dedim? Doğu cephesini gördüğünüz zaman, Doğu'yu gördüğünüz zaman aklınıza Ermeniler gelsin. Seçeneğimiz Ermenilerdir. Erzurum'daki 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa TBMM'den izin alarak Ermenistan'a karşı harekata başladı. Kısa sürede Sarıkamış ve Kars'ı aldı. Türk ordusu 7 Kasım 1920'de Gümrü'ye ulaştı. Yenilgiyi kabul eden Ermenistan hükümeti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında Gümrü Anlaşması yapıldı. Gümrü Anlaşması önemlidir. Biz ne dedik? Doğu cephesinde Sarıkamış Harekatı'nı yaptık. Yine Doğu cephesinde Ermenilerin yapmış olduğu zulümlerden bahsettik. Sarıkamış Harekatı'nı hatırlarsak özellikle Kafkaslar'da iklim şartlarından dolayı birçok şehit verdik. Ancak her şeye rağmen başarı elde ettik ve iki taraf arasında Gümrü Anlaşması yapıldı. Gümrü Anlaşması'nın şöyle bir önemi vardır. Doğu cephesini kapatan anlaşma olacak Gümrü Anlaşması. Kimler arasında şeklinde soru gelebilir? TBMM ile Ermenistan arasında. Kazım Karabekir Paşa'nın böyle davranması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanamaz diye bir soru var. Demiş ki Mondros Ateşkesi'nde Osmanlı ordularının terhis edilerek silahların itilaf devletlerine teslim edilmesi kararı alınmıştır. Bu kararı uymayarak emrimdeki askerleri terhis etmedim dedi. Az önce de söylemiştim. Mondros Ateşkesi'nin bu anlaşmasına uymamıştır Kazım Karabekir. Peki bakalım neden? A seçeneği Mondros Ateşkesi'nin adil olmasıyla, böyle bir şeyden bahsedilemez ki zaten doğru seçeneğimiz budur. Diğer seçeneklere bakalım. Mondros Ateşkesi'nin askeri gücümüzü yok etmeye hedeflediği, evet doğru bir maddedir. Osmanlı'nın savunma gücünün kırılmak istenmesi, kesinlikle bu doğrultuda Mondros'a böyle bir madde konulmuştur. Mondros Ateşkesi'nin Osmanlı'yı yıkmaya yönelik bir madde olmasından dolayı Kazım Karabekir ben bu maddelere uymayacağım diyecek ve seçeneğimiz A seçeneğidir. Böyle bir şeye ulaşılamaz. Gümrü Anlaşması dediğim gibi kimler arasında imzalanmıştır şeklinde soru gelebilir. Türkiye ile Ermenistan arasında imzalanmıştır.
Doğu sınırı Çıldır Gölü Aras Nehri hattına kadar uzatıldı. Bu Gümrü Anlaşması'nın maddesidir. Sınır neymiş? Çıldır Gölü, Aras Nehri. Sarıkamış, Kars, Kağızman ve Iğdır Türk Devleti'ne verilecektir. Hangi anlaşma maddesidir? Gümrü Anlaşması'nın maddesidir. Yine Gümrü Anlaşması'na göre Ermenistan hükümeti Sevr Anlaşması'nı tanımayacak ve Misak-ı Milli'yi kabul edecektir. Çünkü Sevr Anlaşması bizim için olumsuz bir anlaşmadır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Onlar da bunu tanıyacaklardır Gümrü Anlaşması'na göre. Ermeniler Türklere düşmanca tavır beslemeyecekler. Türklere karşı savaşmamış Ermeniler yurtlarına dönebilecektir. Bu Gümrü Anlaşması'nın önemli bir maddesidir yine. Ermenistan Türkiye'ye karşı hiçbir düşmanca harekette bulunmayacaktır. Çünkü bulunduğunda ne yapmıştık? 1915 Tehcir Kanunu'yla bunun önüne geçmiştik. Yine bir sorumuz daha var. Şemada verilen maddelerin aşağıdakilerden hangisini ortam hazırladığı söylenebilir? Yine bu tarz sorular gelmektedir. Türkiye ile Ermenistan sınırının Aras Nehri Çıldır Gölü hattına kadar uzanacaktır deniyor. Gümrü Anlaşması'nın maddesi. Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır çevresi Türk Devleti'ne verilecektir deniyor. Ermenistan hükümeti TBMM hükümeti tarafından geçersiz sayılan Sevr Anlaşması'nı tanıyacaktır diyoruz. Peki bakalım. Türkiye'nin siyasi alanda başarı kazanmasına, evet bu maddeler benim başarı kazandığımın bir göstergesidir zaten. Ermenistan'ın Türkiye'nin siyasi egemenliği altına girmesine, C. Türkiye'nin Misak-ı Milli'de belirlenen tüm sınırlara ulaşmasına, Sevr Anlaşması'nın geçersizliğinin tüm batılı devletler tarafından kabul edilmesine, B seçeneği Ermenistan'ın Türkiye'nin siyasi egemenliği altına girmesi, Türkiye'nin Misak-ı Milli'nin belirlenen tüm sınırlarına ulaşmasına, Sevr Anlaşması'nın geçersizliğinin tüm batılı devletler tarafından kabul edilmesine. Tüm batılı devletler tarafından gerçekleşmemiştir. Ama hangisi söylenebilir kesin sonuç olarak? Türkiye'nin siyasi başarı kazandığının göstergesidir. Yani cevabımız A seçeneğidir. BM'nin bağımsız bir devletle imzaladığı ilk anlaşmadır Gümrü Anlaşması. Ermenistan BM'yi tanıyan ilk devlet olmuştur. Bakın bu önemli bir madde. Soru olarak gelirse bu madde gelir. Ermenistan BM'yi tanıyan ilk devlet olmuştur. Bunu unutmayalım. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bağlı orduların kazandığı ilk askeri siyasi zafer olarak tanımlanır.
Misak-ı Milli'nin bir kısmı gerçekleştirilmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesi kapatılmıştır. Bunu unutmayalım, soru bu şekilde de gelebilir. Doğu cephesi hangi anlaşmayla kapatılmıştır gibi bir soru gelebilir. Bu Gümrü Anlaşması'dır. Ermenistan'la yapıldı. Buradaki birlikler Batı cephesine kaydırılacaktır arkadaşlar. Yine Güney cephesini işlerken de söyleyeceğiz. Kapatılan birlikler Batı cephesine aktarılacak. Çünkü biz biliyoruz ki Batı cephesinde daha geniş kavramlarla ilerleyeceğiz. Daha fazla savaşlarımız olacak. Ermeni sorunu sona ermiştir. Sovyet Rusya ile TBMM arasında görüşmelerin başlamasına neden olmuştur. Yeni Türk Devleti'nin kendi adına ilk kez bu anlaşmada Türkiye olarak bahsedilmiştir. Yine bu şekilde de soru gelme ihtimali yüksektir. Ne zaman TBMM kendisini Türkiye olarak adlandırmıştır? Gümrü Anlaşması'nın akabinde diye söyleyebiliriz. Doğu cephesi aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle kapatılmıştır? Az önce de söyledik. Gümrü Anlaşması ile biz Doğu cephesini kapatacağız. Yine güzel bir sorumuz var. Yukarıdaki şemada soru işaretiyle gösterilen yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir? Ordu komutanı Kazım Karabekir'dir dedik Doğu cephesinin. Evet, doğrudur. O zaman ilk seçeneğime doğru diyeceğim. Otomatikmen C ve D seçeneklerini eliyorum. İngiltere'ye karşı savaşılmıştır. Hayır, Doğu cephesi denildiği zaman aklımıza Ermeniler gelecek. Biz Doğu cephesinde Ermenilere karşı mücadele verdik. İkincisi yanlış olacak. İkinci seçeneğim yanlıştır. Otomatikmen zaten cevap çıkıyor. Seçenek B seçeneğidir. Ama bakalım Gümrü Barış Antlaşması imzalanmıştır. Evet, doğrudur. Doğu cephesini kapatan ve Ermenilerle imzalanan anlaşma Gümrü Antlaşması'dır. Bu bilgilere göre Gümrü Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ermenilerle yapılan Gümrü Antlaşması Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşmadır. Bu anlaşmayla Kars ve çevresi kurtarılmış, hatta Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiştir. Hangisine değinilmez? Doğu sınırlarımız kesin olarak çizildi. Bakın buna değinilmez. Doğu sınırlarımızı kesin olarak çizdiğimiz anlaşma Moskova Antlaşması olacak. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu bilgilere göre Doğu cephesinde kazanılan başarının sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmez, hangisi söylenemez? Doğu cephesinde kazanılan askeri zafer sonucunda Ermenilerle Gümrü Antlaşması yapıldı. Böylece Türk halkının meclise duyduğu güven arttı. Ermenistan TBMM'nin varlığını tanıdı ve Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etti. TBMM'nin saygınlığı artmış mıdır? Kesinlikle, çünkü başarı elde ediyoruz. Sevr'i kabul ettirmişiz, yani olmayacağına dair. Yine B seçeneği TBMM için siyasi başarı getirmiştir. Kesinlikle bu da söylenebilir. C seçeneğinde cepheler arasında güç birliği sağlanmıştır.
D seçeneği Ermenilerin Anadolu toprakları üzerindeki iddialarını boşa çıkarmıştır. Evet, kesinlikle bunun da bir göstergesidir. Ancak C seçeneğinden bahsedilemez. Kazım Karabekir'in yukarıdaki anlatımına göre Gümrü Antlaşması'na ilişkin olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ben Kazım Karabekir, Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptım. Bu cephede Doğu Anadolu topraklarımızda hak iddia eden ve bu isteklerini Sevr Antlaşması'na koyduran Ermenilerle savaştık. Emrimdeki birliklerin başarılı harekatı karşısında barış istemek zorunda kalan Ermeni hükümetiyle 3 Aralık 1920'de Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Bu anlaşma ile Ermeniler Sevr Antlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçtiler. Bugünü bu uğursuz anlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutlayacaktır dedi. Bakalım Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğu kabul ettirilmiş midir? Evet, bu parçada bundan bahsedilmektedir. B seçeneğinde Ermeniler Doğu Anadolu üzerindeki toprak isteklerinden vazgeçmiştir. Yani bunu kabul ederek bunu da göstermektedir. Ermeniler Sevr'in kendilerine tanıdığı hakları elde etmişlerdir. Bundan bahsedilemez. Seçenek C seçeneğidir. Bu bilgilerden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Kazım Karabekir komutasındaki Türk ordusu Doğu cephesinde Ermenileri yenilgiye uğrattı. Bunun üzerine barış isteyen Ermenilerle Gümrü Barışı Antlaşması imzalandı. Bu anlaşma ile Ermeniler işgal ettikleri yerden çekildiler, Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul ettiler. Hangisi çıkarılamaz? A. Ermenilerle savaş durumu sona erdi. Bakın yine seçeneğimiz A seçeneğinde direkt olarak verilmiştir. Ben ne dedim? Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ediyoruz. Evet, bir başarı elde ettik. İki taraf arasında Gümrü Antlaşması yapıldı ve ben Doğu cephesini kapattım. Doğu cephesini kapattım diye Ermenilerle olan mücadeleme son verilmiyor. Ermenilerle ben bir daha nerede mücadele edeceğim? Güney cephesinde Fransızlarla birlikte tekrardan mücadele edeceğim. Doğal olarak Ermenilerle savaş durumu sona ermiyor. Bu yanlış bir seçenektir. Yine bir sorumuz var. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasındaki ordu Ermenileri mağlup etti. Doğru seçenektir. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu imzaladıkları anlaşmayla kabul ettirmişlerdir. Bu da doğru seçenektir. Doğu cephesinde elde edilen başarıdan sonra ordunun bir kısmı Batı cephesine kaydırılmıştır. Bu da doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Yine Kazım Karabekir'le ilgili bir metin görüyoruz. Bakalım neden bahsedilmiş? Kazım Karabekir Paşa İstanbul'da doğdu. 11 yaşında babasını kaybeden Kazım Karabekir Paşa hem Harbiye Mektebi'ni hem de Harp Akademisi'ni birincilikle bitirdi ve Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirildi.
Kendisi de yetim büyüyen Karabekir Paşa, Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce yetim çocuğa babalık yaptı. Onları öz çocukları gibi sahiplendi. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Onların her birini bir meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası, bakın bu şekilde paragrafta verip kimin olduğunu bizden isteyebilir, ünvanı verildi. Bu çocuklardan oluşturduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu milli mücadelede büyük hizmetlerde bulundu. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Edirne Milletvekilliği ve Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptı. Ermenileri yenilgiye uğratarak onlarla Gümrü Anlaşması'nı imzaladı ve Doğu illerini işgale uğrattı. Milli mücadele sonrasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Partinin genel başkanlığına getirildi. Bakın sorularda bu cümleler, öncüller verilir. Yukarıda bahsedilen kişi kimdir diye soru da gelebilir. Güzel bir soru olabilir. Ancak kısa bir süre sonra partisi kapatıldı. 1946-1948 arası TBMM başkanlığı görevine geldi. Kazım Karabekir'den de kısaca bahsettik çünkü onunla ilgili bu tarz sorular gelebilir. Bu şekilde Doğu cephesini bitirdik. Bir sonraki dersimizde Güney cephesinden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.